Herkese iyi günler arkadaşlar. Bugün Küçük Cambaz Dadam'dayız. Şimdi yeni getirdiğimiz güvercinleri size göstereceğiz. Van taklacıları. Mahmut yeğenim göstersin bize kuşları.
Buna diyorlar Halis. Adları Van'da Halis'miş. Ama biz diyor burada çakmaklı.
Çakmaklı.
Evet. Burada buna, orada ona tavuk kuyruk diyorlar. Buna orada da tavuk kuyruk diyorlar. Biz burada diyor taklacı.
Taklacı. Evet.
Evet. Buna da diyorlar arkadan kepez. Kepez midir nedir?
Ha, yüzünü göster kuşun.
Arkadan kepez diyorlar ama biz diyor beşli.
Beşli. Beşli nasıl?
Ya, bu da bizim mahallenin gümüş kuyruğu. Ama bu Van'dan gelmedi. Daha dün getirdi. Arkadaşlar bu ne? Bu renge bak renge. Bu renk mi ya? Dişinin rengini görün aşık olursunuz. İşte renk renk. R- renkten kazanır hayvan ya.
Bakalım göster bakalım Cambaz Bey. Maşallah elini çek kafasından. Rengi güzel ha maşallah.
Mardin'den herhalde gelmiş belli. O zaman böyle kuşlar Mardin'den geliyor.
Bizim Kadir mi getirdi bunu?
Bilmiyorum vallahi abimden abim almış.
Arkadaşlar toplu şekilde güvercin almışlar.
Arkadaşlar çikolata, çikolata bekmez. Bunu orada diyor çikolata.
Yala yala bitmez.
Evet. Çikolata.
Elini çek oradan kafasından, ben kuşu net görebileyim.
Arkadaşlar çikolataymış adı. Çikolata.
Renkleri güzel maşallah. Benim benim aşağıdaki dama yakışır ama bu kuşlar ama işte.
Ya elli tane taklacı oluyor mesela. Abim ne diyor? İşte bu da kanadı kırık dişisi de işte ne diyecek? Dişisi de kanadı kırık mırık ama akıllı.
Böyle.
Temiz.
Dişi böyle tamam.
Evet. Bir tane de çikolatanın en eski dişisidir bu. Çıkar, ayırmışlar Reyhan'ı poğaça. Reyhan'ı taklacı yapmışlar. Bunu da Van, Van'da burada yakalamışlar, Van'a götürmüşler.
Reyhanat ağacı.
Bu da paspa buyruk mudur nedir?
Paspa buyruk.
He, ye, ye, maskeli beşlermiş.
Şimdi Van, Vanlı kardeşlerimiz yoruma yazar cinslerini. Biz o kadar cinslerini bilmiyoruz.
Evet, paskil midir nedir?
Kafasını göster kafasını. Vanlı kardeşlerimizi yoruma bekliyorum. Cinsi ne bunun? Arkadaşlar bu kuşların cinsi ne?
Aha leylekler.
Cinslerini bilenler yoruma gelsin. Havada da leylekler var.
Maşallah leyleklere bak leyleklere.
Leylekler benim ismimi çizmişler havaya.
Memoli.
Şaka şaka. Ve mi lan benim ismim? Turşu seni. Mamo sen neden elini böyle hep e, diline vuruyorsun?
Nasıl yani arkadaşlar tik oturmuş artık ya. Nasıl bir şeyse ben de
Elin pis olsa bile ağzına katıyorsun. Korona var, şey var, hastalık var.
gelin gelin size öncü göstereyim. Biz önce arıyor. Öncüleri satıyor. Nasıl bir şey ya bu?
Arkadaşlar yeni kuşlar getirdik, yarısını da yolladık, bilginiz olsun.
Bak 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 dedeye bak dede. Dede mede dedik. O da iyi çıktı ama.
İyi çıktı.
Tokmoktur ama iyidir. Akıllıdır. Dişisi ondan iyi Allah'ın üstüne yemin ederim.
Allah Allah.
İşte arkadaşlar nasıl bir kuş ya bu?
Maşallah maşallah.
Dişi erkeğin daha üç dün dün üç yüz elli milyona verdik ha ha ha. Ha kızmış bile.
Arkadaşlar kuşları yollamışlar.
Bu da kızmış dişi.
Tamam onlar bizim zaten. Yeni olan kuşları göster bize.
Dişimiz otursun dişi.
Yeni olan kuşları göster bize. Yeni olan kuşları göster. Göster lan.
Allah.
<laughs> Gaza geldim ha. Yeni kuşları göster bize. Arkadaşlar bu arada kamera görüntümüz nasıl?
Evet iyi.
Zehir.
Gibi.
Çat çat çat.
Allah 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 Allah. Alaca bak, alaca bak, alaca.
Allah Allah Allah. Mahmut bugün enerji yapıyormuş herhalde. Oy.
Allah karşı ağaca doldur yani.
Bizim bizimkinin aynısına benziyor değil mi?
He he fotokopiler.
Benziyorlar.
Aha aha taklacımın ikizini getirdim ha. Sağlam getirdim bak bak nasıl taklacımın ikizi. Şimdi arkadaşlar bu bu değil mi? Bu dişidir. Bir de erkeği.
İkisini birden göster. İkisini birden göster ki insanlar demesin aynı kuşları bize gösteriyor. Hala birbirlerine çok benziyorlar Mahmut.
Fotokopi çitler.
İçi doldular ha?
Allah! Cilik alayım cilik cilik.
Maşallah maşallah, ikisinin rengi de çok güzel. Yani ben böyle renkler sevmem tabii ama kepezli falan olduğu için gözüme çarpıyor.
Aha Junior fındık gele. Junior Junior.
Allah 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 Allah.
Mahallenin Junior.
Bunlar yumurtaya mı oturdu gene?
He.
Hay maşallah. Bunun cülüklerinden oldu?
Junior'u Murat abiye hediye ettik. Murat abi de ölmüş.
Ölmüş.
Allah rahmet eylesin ya bir.
Yani yapacak bir şey yok.
Bize bize radarımız radar radar.
Eskiler bilir, eski videolarımızda vardı.
Radar baba.
Baba gene geldi yani. Ayağındaki halkayı kesmişler ama geldi gene.
Demişler ne demişler babalar geri döner. Aha. Arkadaşlar bu siyah taklacımız. Sonra bu da çakmaklı.
Bu bizim eski taklacı değil mi?
He.
O da gene gelmiş.
Ee, Ferah abi yakalamış gelirken.
Allah Allah. He.
İ iki defa geldi. İkincide geri verdim. Üçüncüde geldi dedim vermiyorum. <laughs> İşte arkadaşlar.
Ferah'ya verilmez mi lan kuş?
Bunda yok. Nasıl biri uğraşıyor ona gidip geliyor gidip geliyor.
E tamam tamam hadi.
Bu da adamın akladığı tutma arkadaşlar.
Tutma tutma. Tutma tutma.
Çok iyi tutma. Orijinal. Öncü. Sahibi istedik vermedik.
Vermediniz. İyi pok yediniz.
Evet.
Arkadaşlar bu şekilde işte kuşlarımız. Yeni getirdiğimiz kuşlar da var alanda. Böyle de bir sakarımız var.
Parayı alma.
Parayla alma. Hep almışlar arkadaşlar. Yeni almışlar. Parayla almışlar. Aşağıda atmışlardı. elli altmış tane kuş almışlardı toplu şekilde. Çoğunu sattılar.
Gelin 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 gelin.
Çoğunu sattılar.
Göve bak göve göve.
Kalanlar da burada kaldı.
Ben göv hastasıyım.
Bunlar da satacaklar.
Arkadaşlar ben göv hastası olduğum için göv yeri getirdim kendime.
Yerli mi lan bu?
Tabii.
Yok kırma.
Elle kırmaz.
Kırma işte.
Ama elle kırması kırmasıdır.
Yakaladınız mı aldınız mı doğru söyle.
Get, daha dün getirdim.
Bakın hele. Elini çek.
Ama bu kime yakışır biliyor musunuz?
Elini çek, elini çek, kuşu göster.
Bakalım. Maşallah güzel bir kırma.
Yerli kırması kırmadır. Ne demişler kırma.
Kırma.
Yerli kırması.
Mahmut tıraş olmuşsun bakıyorum kardeş. Parayı mı buldunuz ne yaptınız?
Havalı parayı bunu var.
Adamsın.
Ne demişler?
Geçerlisin bebeğim.
Aynalıya gel bak, aynalıya, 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 aynalıya bak, aynalı.
Arkadaşlar birazdan videoyu kapatacağım. Güvercin uçumuna başlayacağım.
Aynalıya bak, aynalıya.
Ha, göster aynalıyım.
Aynalı, aynalı, aynalı. Aynalı hastası olanlara gelsin arkadaşlar.
Arkadaşlar Salih abim çoktan parayla aldı. Kuşu gene verecekti. Ben dedim ki ne verme kardeş dedim. Ben, ben besleyeceğim. Rengini beğendim çünkü baksanıza maşallah ne güzel rengi var. Ayağında marka da var. Burada da bir marka var. Buna da bir halka taktıracağız. <laughs> Tasma mı halka mı bilemiyorum.
Arkadaşlar kendi halkamı da yaptırıyorum. Aramayasını. Bir küfür yazdırayım ama küfür etmek istemiyorum. Bakın arayabilirim.
Namusundan değerliyse arama.
Onu değil.
Herkes o tür şeyler yazmış. Salo da yazmış.
Aram yani sikeyim. <laughs> Yazayım.
Küfür etme. Küfür etme bak.
İşte ben de gidiyorum.
Şimdi küfür edersen amına koyayım şu olur ha.
Gidiyorum.
He, biliyorsan <laughs> ağzından kaçtı yani.
Sen de küfür et. <laughs>
Ya YouTube'da küfür etmeyek yani. Biz normalde zaten küfür ediyoruz da.
Allah Allah Allah. Alacağa bak alacağa. Tam Ferdi. Bir bak hele. Ama şabanı göster.
Fer, Ferdiye, Ferdiye mi?
Ferdi'ye gelsin Ferdi. elli tane zevk sen ikinin. Sen üç tane, on üç tane, iki tane damındaki bütün kuşlar gelsin. O kuşlar gibi gidemeyecek. İzle ve gör. Damı doldurayım alacağı bak bir.
İzle demek. Ferdi seni kıskanıyor kardeşim.
Kıskanmıyorum. Bak bir. İki. Dur anlatayım bak iki. Tamam.
Tamam videoyu kapatayım ama videonun süresi doluyor.
İki. Yok yok üç. Dur anlatayım anlatayım. Üç üç.
Lan videonun süresi dolacak değil mi anlatayım diyor. yirmi dört saniye kaldı kapanmasına. Kaliteli çekiyor ki hemencik şey oluyor, bitiyor süresi.
Dur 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 dur. Gel gel gel.
Lan süre bitiyor diyorum sana, sana ne diyorum.
Evet arkadaşlar beğenmeyi de abone olmayı unutmayın. Sizin için çekiyor ha bak. Bak bak beyaz ya bak.
Sizin için çekiyor ha. Arkadaşlar görüşmek üzere. Takibe devam.
Allah'a emanet olun.
Herkese bol şans. Görüşmek üzere.